Ne demek bu? Aptal kız Arjun'un beni kurtarmasını sağladı. Şimdi de onunla mı vakit geçiriyor?
Gel Virendra, bak şuraya. Bugün bütün yemekleri tek tek tattım. Hepsi de dört dörtlük.
Senin yaptığın yemeği istemiyorum. Topla şunları.
Ben bir şey anlamadım.
Davamı onun almasını bu yüzden mi istedin? Onunla yakın olabilmek için mi? Söyle.
Seni kurtarmak için Purvi her şeyi yapabilir. Bu yüzden gece gündüz o avukatın yanında yirmi dört saat beraberler.
Gerçekten Virendra, filmlerdeki kahramanlardan farkın yok. Filmin kötü karakteri de bu kadın. Ben para istemiyorum. Senden çok daha değerli bir şey istiyorum demiştim. Şimdi soruma cevap ver. Benimle evlenir misin Purvi?
Benimle Kal yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.